Hayvanlar sokaklarda, bazıları aç, bazıları tok. Yani onlara mama verilmesini çok isterim.
Ela Duru Başkanımız sokak hayvanlarımıza mama desteği vermemizi istedi. Biz daha da fazlasını yaptık. Sokaktaki canlarımız için bakım ve tedavi merkezimizi kurduk.
Bu güzel güne yirmi üç Nisan'da belediye başkanı koltuğuna oturan sevgili Ela Duru Başkanımızın hayallerini gerçekleştirerek başladığımız için çok mutluyum. Eskiden mezba olarak kullanılan bu binayı ekip arkadaşlarımız büyük bir özveriyle düzenledi. Buraya yeni odalar ilave edildi. Atıl haldeki binamızı kısa bir süre içerisinde sokak hayvanları bakım ve tedavi merkezine dönüştürdük. Can dostlarımız için her şeyi düşündük. Muayene odamızdan ameliyathaneye, veteriner hekim odamızdan kedi ve köpek odalarımıza kadar merkezimizi tüm donatılarıyla hazır hale getirdik. Bizler kimsesiz sokak hayvanlarının kimsesi olmak için bu yola çıktık. Sokakta yaralanan, zor durumda kalan ve bakıma ihtiyacı olan dostlarımızı buraya getirip tedavilerini yapıyoruz. Aynı zamanda bünyemizde oluşturduğumuz beslenme ekibimiz ile hayvan dostlarımızı sokaklarda yalnız bırakmıyor, belirli noktalara koyduğumuz mama ve su kaplarıyla düzenli olarak beslenmelerini sağlıyoruz. Sokak Hayvanları Bakım ve Tedavi Merkezimiz hepimiz için hayırlı olsun diyorum. Bu projede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sokaktaki canlarımızı çok seviyoruz. İçiniz rahat olsun. Bizler sokaktaki dostlarımızın her zaman yanındayız.
Ben Gazipaşa Belediyesi Veteriner Hekimi Sinem Polat. Yeni kurulan Sokak Hayvanları Bakım ve Tedavi Merkezimizde sokakta yaşayan dostlarımızın bir an önce kısırlaştırmalarını tamamlayıp hem onların hem de sizlerin sokakta daha huzurlu bir yaşama sahip olmanız birinci önceliğimiz. Bunun yanında acil müdahale gerektiren durumlar ile maalesef ki sokakta yaşayan minik dostlarımızda sıkça karşılaştığımız viral hastalıklar, göz ve kulak hastalıkları, deri problemleri gibi pek çok rahatsızlığın tedavileri merkezimizde yapılacak ve sevimli dostlarımız sağlıklarına kavuşuncaya kadar misafirimiz olacaklar. Tedavileri tamamlanmış ve eski sağlığına kavuşmuş olan dostlarımızın yaşadıkları ortamlara geri dönmelerini sağlayacağız. Merkezimizin bugünlere ulaşmasında bizde desteklerini esirgemeyen, başta Tabiat ve Hayvansevenler Derneği olmak üzere Gazipaşalı hayvanseverlerimizden Beko İşletmesi sahibi Ünal Keskin'e, değerli diş hekimimiz Murat Özçelik'e ve yine değerli hayvanseverlerimizden Mürvet Yılmaz ile arkadaşlarına ve az çok demeden can dostlarımıza yardımını esirgemeyen herkese ve bizlere bu imkanı sağlayan belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sokak Hayvanları Bakım ve Tedavi Merkezimiz kimsesiz dostlarımızın hizmetindedir. Hayırlı olsun.